Merhaba tekrar. Ee, vergi sorularına bakıyor, bakıyoruz arkadaşlar. Son iki sorumuz, bir on dakikamız daha olacak. Bakayım. Ha, evet. Doğru. Teşekkür ederim Derya. Çok sağ ol. Gördüm. Arkadaşlar bakın şurada Derya'nın söylediği gibi e, ikinci denklemde e, şu ifade tabii ki P şeklinde olmalıydı. P eşittir iki yüz otuz eksi beş Q tabii ki e, olarak verilmiş. Hükümet bu X malının üreticilerinden her birim üretim başına, şu her birim üretim başına ifadesini, her birim üretim başına ifadesini ne olarak anlamak lazım? Spesifik vergi. Şöyle yazalım altına. Bir de yüzdesel vergiler var. Ad valorem vergiler. Spesifik vergi. Şimdi spesifik vergi kaç liraymış? yirmi sekiz lira. Soru şu. Yukarıdaki verilere göre bu yirmi sekiz liralık verginin kaç T L'sini tüketiciler öder? Yani üretici bu yirmi sekiz lira vergiyi ürettiği mal başına devlete ödedikten sonra bu yirmi sekiz liranın ne kadarını malın fiyatına ekleyip tüketiciden geri alır? Soru bu. Bakın şu fonksiyonları aşağı yazarak başlayalım. Zaten iki soru da aynı şekil üzerinde aynı işlemlerle e, ardı ardına çözülebilecek şekilde. Arz fonksiyonunu yazıyorum. Sayfayı aşağı doğru kaydırırken e, net gözüksün. P eşittir yirmi artı iki Q. Talep fonksiyonunu yazıyorum. Talep fonksiyonu da P eşittir iki yüz otuz eksi beş Q. Burada bu tür sorularda şu ikinin arz fonksiyonunun eğimi olduğunu, şuradaki beşin de eksi beşin de talep fonksiyonunun eğimi olduğunu bilmek gerekir. Peki yirmi sekiz lirada vergi var. yirmi sekiz lirada vergi. Bakın bu konuyu biz derste şöyle işliyoruz önce. Bir kısa yol var, onu öne çıkaracağım ama önce işin bir mantığını hatırlayalım. Arzla talep kesişmiş. Şu arz fonksiyonu, şu da talep fonksiyonu. Arzla talebin kesişmesiyle ortaya bir fiyat çıkmış.
Sonra de, bir de talep ve arz miktarı var. Bu mal piyasada şu miktarda satılıyor, alınıyor ve şu fiyatla alınıyor, satılıyor. Şöyle yapalım. Önce vergi öncesi diyelim. Derslerde yaptığımız gibi. Vergi öncesindeki durum için arzla talebi bir eşitleyelim. Arz eşittir talep. on beşinci soru için bu detaya ihtiyacımız var. Kısa yolu hatırlatacağım. Bilen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, ardından yirmi artı iki Q eşittir iki yüz otuz eksi beş Q. Şurada yedi Q, yirmi eksi olarak geçince şurada da iki yüz on. Dolayısıyla Q eşittir otuz. Yani vergiden önce bu piyasa diyelim otomobil piyasasıysa otuz birim araba satılıyor. Peki kaça satılıyor dersek bu otuzu talep veya arz denklemlerinden birinde yerine koyalım. Hangisi daha kolay? Arz daha kolay sanki. yirmi artı iki çarpı otuz. iki çarpı otuz altmış ise yirmi de eklersek seksen. Acaba aynı seksen diğer denklemde de çıkıyor mu? Hani işlem hatası yapıp yapmadığımızı öyle kontrol edebiliriz. Bakın şuraya, şuraya e, otuz yazsam beş çarpı otuz yüz elli, iki yüz otuzdan yüz elliyi çıkarsam seksen. Doğruymuş demek ki, yazdım. Peki devlet ben vergi istiyorum, ürettiğin her araba için yirmi sekiz lira vergi ödeyeceksin dediği zaman üreticiye, üreticinin maliyetini, üretim maliyetini arttırır. Üretim maliyeti artınca arz azalır. Arz eğrisi sola kayar biliyorsunuz. Arz eğrisi sola kaydığında yeni bir denge noktası ortaya çıkar. O denge noktasını şu kırmızı noktayla gösterelim. Eskisi bir numaralı nokta. Bakın o da şurada. Yeni denge noktası bize yeni bir fiyat verecektir. İşte o fiyat ve o fiyata bağlı olarak ortaya çıkan yeni bir miktar verecektir. Hesaplanmalı. Bunu nasıl hesaplıyorduk? Şöyle bir çizgiyle diğer işlemden ayıralım. Şöyle. Bakın vergi sonrası diyorduk. Vergi sonrası. Vergi sonrası yeni arz denklemi yazılır. Çünkü arz eğrisi sola kaydı. Yeni arz denklemini nasıl yazacağız? Yeni arz denklemi yazılır.
Fonksiyon ters fonksiyon olduğunda bakalım. Evet Derya, teşekkürler. P artı T şeklinde, yani arz denklemi ne diyor Derya? Ee, şeyi ekleyeceğiz. Vergiyi. Şimdi neden arz denklemini ekliyoruz derseniz, e çünkü arz eğrisi sola kaydı, ondan dolayı. P eşittir yirmi artı iki Q artı vergiyi ekliyorum işte yirmi sekiz. Tamamen kırmızı ile yazarsam kırmızı çizginin denklemini bulmuş olurum. kırk sekiz artı iki Q. İşte bu yeni arz denklemidir arkadaşlar. Bu yeni arz denklemini talep denklemiyle eşitleyip yeni dengeyi buluruz. Yeni denge. Yeni denge için kırk sekiz artı iki Q, talep denklemi iki yüz otuz eksi beş Q, sola attım yedi Q, iki yüz otuzdan kırk sekizi çıkarınca kaç kalır? iki yüzden on sekizi çıkarmak gerekiyor. yüz seksen iki. Evet, yüz seksen iki. Buradan miktar kaç? Q. Buradan miktarı bulmak için yüz seksen ikiyi yediye bölmek lazım. Yani Q eşittir. Kaç yapar? yüz seksen iki bölü yedi. on dört, kırk iki, altı. Evet, Q yirmi altı çıkıyormuş. İşte böyle. Fiyat Q yirmi altı çıktı. Bu yirmi altıyı arz denkleminde, yeni arz denkleminde veya talep denkleminde yerine koyacağız. Yeni arz denklemi P eşittir kırk sekiz. Evet, teşekkürler. Buradan şöyle kırk sekiz artı iki çarpı yirmi altı Osman hesaplamış, yüz çıkıyormuş. Şuraya yüzü yazdım. Arkadaşlar şimdi sorunun cevabına gelelim. Bakın oldukça uzattık. En detaylı şekilde çözdük. Çünkü on beşinci soru için bu verilere ihtiyaç vardı. Şimdi eğer soru on dördüncü sorudan, son beş dakikamız, eğer soru on dördüncü sorudan ibaret olsaydı bu kadar detaya ihtiyaç yoktu. Ama on beşinci soru da devrede olduğu için ihtiyacımız oldu bu işlemlere. Şimdi göreceksiniz. yirmi sekiz liralık verginin ne kadarını tüketiciler öder? Çok dikkat edelim.
Devlet yirmi sekiz lira vergi aldıktan sonra malın fiyatı kaçken kaça çıktı bakıyorum. seksenken yüze çıktı. Arada bir yirmi liralık artış var değil mi? E malın fiyatının artışı bu malı kim satın alıyorsa ona bir yüktür. İşte seksenden yüze çıktığı için yirmi sekiz liralık verginin yirmi lirasını tüketiciler ödedi. Peki vergi yirmi sekiz lira olduğuna göre yirmisini tüketiciler ödediyse geri kalan kısmı da üreticiler ödemiş demektir. E sekiz lira. Bakın yerine koysak şurası yetmiş iki çıkar biliyorsunuz. O zaman on dördüncü soru için yirmi sekiz liralık verginin fiyatın ne kadar arttığına bakıyoruz. Fiyat ne kadar arttıysa tüketiciler o kadarını ödemiş oluyor. yirmi T L'sini tüketici ödemiş oluyor. yirmi sekiz liralık verginin sekiz lirasını da üreticiler ödemiş oluyor. Peki devlet ne kadar vergi topladı dersek, bakın onu şurada göstereyim. Sonuçta kaç araba satıldığına bakalım. Vergiden sonra satılan araba sayısı yirmi altı. Peki her arabadan ne kadar vergi alındı? Her arabadan yirmi sekiz lira vergi alındı. O zaman şu yeşille boyadığım alan kadar devletin vergi geliri var. Hesaplayan arkadaşlar var sanıyorum. Önce yerinde göstereyim. Bakın şu yeşil boyalı alan toplam vergi hasılatıdır. Devletin vergi geliridir. Ve bu nasıl bulunur? Bu bir dikdörtgen olduğuna göre yirmi sekiz çarpı yirmi altı. Kaç yapıyormuş bakalım. Derya yedi yüz yirmi sekiz. Teşekkür ederim e, bütün arkadaşlara. yedi yüz yirmi sekiz lira devlet vergi geliri topladı. Bir de kısa yolu hatırlatıp, yani on beşinci soru olmasaydı en çok sorulanı biliyorsunuz bu tür sorularda verginin ne kadarını tüketici öder, ne kadarını üretici öder diye sorulursa. Bu konuyu işlerken hep hatırlattığımı belki siz de hatırlayacaksınız. Eğer vergiyi kim öder diye soruyorsa kısa yolu kullanalım. Ama devletin vergi geliri ne kadar olur, üretim ne kadar azalır gibi sorular için mesela üretim ne kadar azaldı diye sorsak otuz, otuz bin arabadan yirmi altı bin arabaya düştü. Bunun için yine bu uzun işlemlere ihtiyaç var. Kısa yolla bu sorunun çözümü şöyle oluyordu. Şurayı eğer silebilirsem.
Şöyle şekle dokunmayayım ama şu işlemleri şuradan çıkaracağım. Arkadaşlar sadece on dördüncü soru soruldu diye düşünsek bizi bütün bu işlemlerden kurtaracak kestirme çözüm yöntemimiz şuydu. Kısa yol. Şöyle yazacağım. Arkadaşlar on dördüncü soruda kısa yol diye not edeceğim. on dördüncü soru için kısa yol. on dördüncü soru için kısa yolumuz şu. Vergi tutarını talep ve arzın eğimlerinin toplamına bölüyoruz. Talebin eğimi artı arzın eğimi ve bir sayı buluyoruz. Yapalım bu işlemi. yirmi sekizi talebin eğimi kaç? Talebin eğimi beş. Mutlak değeriyle alıyoruz bu arada. Talebin eğimi negatiftir elbette. Bunu mutlak değeriyle alıyoruz. Artı arzın eğimi iki. yirmi sekizi yediye bölün arkadaşlar. yedi kere dört yirmi sekiz. dördü bulduk. Sonra bakın bu dört sayısını bu dört sayısını alıp şöyle aşağıda kullanacağız. Bu dört sayısını arzın ve talebin eğimleriyle ayrı ayrı çarptığımızda cevaba ulaşmış oluyoruz. Şöyle yapalım hemen. dördü alıyoruz. dört çarpı arzın eğimi. Arzın eğimi iki idi. dört ile ikinin çarpımı sekiz olduğuna göre ve şu ikinin dikkat edelim arzın eğimi olduğunu unutmadan o zaman arzın eğimi ile çarpınca çıkan sayı arz cephesinin ödediği vergiyi gösterir. Yani üretici öder. dört sayısını alıp talebin eğimiyle çarpınca beş ile yani dört çarpı beş yirmi T L, bunu da tüketici öder.
diyebiliriz. Kısa yolla çözüm de bu şekilde olurdu. E, tüketicilerin ödediği vergi yirmi. Ama bakın kısa yolla çözdüğüm zaman fiyatın kaçtan kaça çıktığını bulamam. Sadece bildiğim şu. Bu yirmi sekiz liralık verginin yirmi lirasını tüketiciler ödedi, sekiz lirasını üreticiler ödedi. Eğer soruda sadece vergiyi kimin ödediği sorulmuşsa, e, kimin ne kadar ödediği sorulmuşsa, on dördüncü soru tek başına sorulmuşsa mesela, şu kısa yol e, çok zaman kazandırır deminki işlemlere kıyasla biliyorsunuz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. E, bitirmiş olduk. Bu saate kadar e, herkes sabırla takip etti. Umarım faydalı olmuştur. E, bu şekilde e, zaman buldukça ben sınava kadar bütün derslerle ilgili e, bu şekilde soru çözümleri yapmayı düşünüyorum. Bunları e, video olarak da e, dediğim gibi yükleyeceğim. E, daha sonra izlenebilmesi için benim de daha sonra işimi kolaylaştıracak bir şey olacak. E, tavsiyelerinize, eleştirilerinize açığım. E, daha verimli olması için önerisi olan arkadaşlar olursa bana bir şekilde ulaşır. E, mesajlar var. Evet, çok sağ olun. E, herkese Burcu, Büşra, Cahit, Çiğdem, Derya, Elif, Elif Büşra, Fatih, e, Oğuzhan, Gizem, Gül, Gülnur, İdris, e, Mert, Merve, Merve Doğan, Merve Nur Karataş, e, Mervoş, Meryem, Muhammed, Neslihan, Osman, Seyit, Sultan, Şifa, e, Yasin Eren, Yağmur, Yusuf, Zeliha, Zeynep. Çok teşekkür ederim ayrı ayrı her birinize. E, görüşmek üzere. İyi akşamlar. E, bir dahaki soru çözümünde görüşürüz umarım.